Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. Bir dilek tutturacağım size de bir kollektif açılım yapalım diye. Lakin şimdi yorumlara sürekli yazılıyor. Rezzan abla fal bak, fal bak, fal bak. Ayrıldık, ayrıldık. Enerjimiz mi kaldı? İşte gülemiyoruz, eğlenemiyoruz. Hayat o kadar kısa ki çocuklar. Neden gülemiyorsunuz, eğlenemiyorsunuz? Hep karaları mı bağlayacaksınız? Ne yani bu? Kendinize gelin. Kendinize gelin. Önce kendinizi sevin. Kendiniz için yaşayın. Neden yani bu zulüm kendinize? Neden? Toplayın kendinizi ya. Hayatta gülmek de var. Acı çekmek de var. Anladın mı? Bu hayatın parçalarından bir tanesi. Hayat zaten hep gülerek veya hep acı çekerek geçmez. Anladın mı? Yani sürekli kendinize baskı uygulamayı bırakın. Kızıyorum artık. Evet, hemen bir dilek tutun. Süremiz azalıyor. Konuşamıyorum da maalesef. <laughs> Evet, dileğinizi tutun. Hemen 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 hemen. Tutalım. Evet, çok sıkıntıdasın canım. Elin kolun bağlanmış. Kendini gerçekten bir çıkmazın içerisinde hissediyorsun. Lakin bekle. Çok güzel bir haber alacaksın bir aklındaki kişiden, yani bir erkekten. Kendini çok mahkeme etmeyi bırak. Dönmez diye düşünme. Adım atacak ve bu kişiden haber alacaksın. En kısa zamanda, hem de en kısa zamanda. Ve bu da seni seviyor görünüyor. Sadece çok kararsız. Anlam veremeyeceğin kadar kararsız bir boşlukta. Biraz da bencil yapı olaraktan bencil. Ama gelecek. Seni seviyor. Lakin tabii ki bundan sonunuz ne olur onu bilemeyiz. Evliliği dediğim gibi Allah bilir. Ama gelecek, tekrar bir iletişim kuracaksınız. Konuşmanız olacak. Tekrar ayrılık var mı bir bakalım. Ama bu sana bayağı nankörlük yapmış. Bak, şu an için tekrar ayrılık görünmüyor. Tekrar barışma görünüyor ama bu sana nankörlük yapmış. Ona göre davran artık. Kendini ezdirmeyi bırak. Tamam mı? Ezdirme kendini. Topla kendini. Sen güçlüsün. Sen güçlüsün. İnsanoğlu kadar güçlü bir varlıklar yok. Toplayın kendinizi ya. Seviyorum sizleri şeker. <laughs>